Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yani L P S Kiraz T V'ye. Ben L P S Kiraz T V'den Limon. E, e, bugün sizlerle birlikte yeni miniş aldık ve açılım yapacağız. Evet, ben çok uzattım. Uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben lafı fazla uzatmadan hemen minişlere geçiyorum. Ta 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 tam. Bunu açacağız arkadaşlar. Önce şu yukarısından Bay Makas. Merhabalar. Pardon, Bayan Makas diyelim. Arkadaşlar ben bu, bunu hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Ve bakalım bana hangi minişin kartı çıktı. Kesin maymunun çıkacak. Evet, maymun. Hem de maymun istemiştim. Maymunun çıktı. Şöyle yine kataloğumuz. Birinci seri galiba. Evet arkadaşlar, bu birinci seri. Şöyle de oyun puanımız. Evet arkadaşlar. Ben şu aksesuarlardan başlamak istiyorum. Pardon, minişlerden. Evet arkadaşlar, misafirimiz Sıla da geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben önce bu arada Sıla'cım maymunun geldi kartı. Şöyle. Evet. Açabilirsem. Evet, açtım. Bana bak maymun. Evet, çıkıyor. Çıktı çıktı, kuyruğuna takılmış. Yapma yapma.
Kuyruğu çok büyük.
Şu an bun, bunlara hiçbir şey olsun istemiyorum.
Sırada yırtılacak. Yırt. Ve sütlaç.
Ya gösterme yeter. Sıla e, arka planı yıkacak.
Dede.
Evet arkadaşlar, önce bunu açtık. Şöyle çok güzel miniş. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonrası
<laughs> Maymunu açabildik. <laughs> İp kuyruğunda kar, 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 kar,
Merhaba.
Benim.
Me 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 menemen. Evet arkadaşlar, o maymunumuzun arabası. Ara biliyor musun, ben bunu bir de araba için de aldım. Yani bu seti. Aa, bu açıkmış bak. Sadece çevirdim. Arkadaşlar bu çok güzel. Diğer minişlerden o kadar farkı var ki.
Gergedan olsun.
Ayrıca bu arada bunların adlarını da... Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir ağacımız çıktı ama yamuk yumukmuş arkadaşlar. Bu saksıdan bende bir milyon tane oldu.
Bir milyon mu?
Çıkmaysın. Evet, çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar benim şu an elim kesildi galiba. İyi misin? Çok özür dileriz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonu. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kalpçik kalpçik.